Yapmayayım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben aslında bugün PUBG Mobile'ın 3 4. bölümü galiba. 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bugün yanımda kim var bakın. Mimi, mavişimiz mi? Yerim lan seni. Bugün mavişimle böyle bir video çekeceğim. Bakın. Çok tatlı değil mi? Anladı herhalde. Kamerayı anladı kuş. Tatlıysa yorumlara bir çok tatlı yazsanız. Bunu PUBG Mobile kanalımda değil. Normal benim kendi kanalımdan yayınlayacağım. Seni yerim mavişim. Santoro niye arada eğitimi? Ne? Öpücük atıyor. Arkadaşlar var mı burada? Kıcık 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 kıcık. Hiç yanımdan da gitmiyor ha. Babacık. Annecik. Beni çok seviyor bu kuş. Ne? Allah bir mi dedin? Aferin sana. Allah birdir. Niye hiç kimse gelmiyor? Yunus Emre ve Orhan Baba. Yakınlaştırdım. Mavişime bak. Aha geldi. Siz hepiniz Eşref Tek. Kara geceler üzerime titreyen. Ayağına ne yapıyorsun? Ayağın mı kaşındı? Ayağını ben kaşıyım mı? Biz hangi takımdayız ama? Ben maç başlamadan şunu yapsaydım.
Team match, let's go.
Bana kar 98 ver. Ayarlara gir. Butonları özelleştir. Hatta kontroller.
First point for the red team.
Oğlum ne oluyor ya? Kim kime sıkıyor? Gel yiyorsa bir daha gel.
Öldü. Öleyim, sıkıntı yok. Öldürsün. Yerim seni. M416 mı? Ya sen ki Vini Junior diyor. Sik belanı.
Killing spree for the red team.
Öldürdüler lan bizimkiler.
The red team is unstoppable. Killing spree for the blue team. The blue team's streak has just been put to an end. Killing spree for the blue team.
Öldürdüm birini ama biri de beni öldürdü. Bir videoya like iste ve abone iste oğlum. Cici kuşum babacığım. Bak beni dinliyor bir şerefsiz beni. Şerafettin.
The red team's streak has just been terminated.
Bitti bu. Tan. Dur lan. Arkadaşlar size öpücük atıyorlar, görüyor musun?
The blue team is in the lead.
Gel. Amına elini sikerim seni. Gel. Bir daha gel. Bir daha gel. Hadi lan 80 yapmamız lazım. Nerede? Amına.
Killing spree for the blue team.
Öldürdünüz mü onları? Bak ben öldüre.
Killing spree for the red team.
Seni gördüm. Öldürmüştür. Üf.
The blue team's streak has just been put to an end.
Gel bir daha gel. Ne yiyorsa bir daha gel.
Blue team's streak has just been put to an end. The red team's streak has just been terminated.
Killing spree for the red team.
Hayır, ölme, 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 ölme. Canlı olsun biraz. Helal, öldü mü? Öldü. Aha orada şerefsiz. Öldürün, sıkın hemen. Bak şu kenarda sanki. Birisi sıkıyor ha bana.
The red team's streak has just been terminated. Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ha orada bak, gördüm. Helal lan. Benim arkamda duruyor. Adamların kilini çalıyor. Benim kilim.
Reloading.
Hadi. Adam var.
The red team doesn't have a lot of time left.
Dikkatli olun. 5 elime kaldı diyor, hadi.
Great. You're about to win.
Ya bırak lan keskin nişancılığı.
Killing spree for the blue team.
Lazer nerede? Lazer nişanga.
Killing spree for the red team. The red team's streak has just been terminated.
Kazandık.
Team victory.
Victory kazandık. Gel bakayım oğlum. Gel. Cici kuş. Hemen gelir. Nasıl gelir? Keşke el bombamız olsaydı. El bombası da aldım. Oo, silah koyabiliyoruz oraya da. Şunu koy. Dur, devam et. Ne oluyor? Aşkım de bakayım bir, aşkım de. Aşkım. Cücü kuş de. Babacık de. Anam benim yaptıklarımı yapıyor lan. Bir de şey oynayayım. Onun adı neydi? Ardına eğitimi diyor ya. 40'ta bitiyor. Onda Kar 98 var bir de.
Hadi bir abone iste bakayım. Abone iste. Abone iste. Abone. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ha ha ha. Bunu ben yaptım arkadaşlar. Kuş konuşamıyor. Ben abone isteyeyim bari. Arkadaşlar hemen geliyorum. Bir işim çıktı, hemen geliyorum. Böyle kalacak bir dakika arkadaşlar. Karanlık şekilde kalacak. Hatta şöyle kalsın dur. Karanlık şekilde değil, kameraya kapat. Oğlum sen de şurada dur. Abone istersin, tamam mı? Ben geliyorum, tamam mı?
Oğlum bak benim yanıma gelme.
Ben babişin yanına gidiyorum. Gel. Neyse sen öyle kal, ben geliyorum arkadaşlar. Anam sen dolaba mı kondun? Geldim arkadaşlar. Şuna bak bak, şerefsize bak. Bakın arkadaşlar, dur göstereyim. Dolabın üstüne çıkan kuş. Aha geri. Benden korktu. Geri şey yaptı. Sen arena eğitimi değil de. Dur bakayım. AVM modu oynayacağım şuradan. Aha en off. Ver bana onu, modu seç. İnecek mi? Şunu oynayayım. Tamam mı? 355 AVM 1 ve 1 ama 1. Nerede o AVM? 1 ve 1 şu. O da daha yeni gitti. Oğlum ben geleceğim, tamam mı? İşte dur. Sen dolabın üstüne koy. 1 v 1 diyorum. Şu inmiş mi? Onlar inene kadar. Aa, adamla eğitim oynayak. Gel lan.
Team match, let's go.
Blue team has scored for the first time. Blue team is in the lead.
Down. Cover me.
Killing spree for the blue team.
Uf, iyi oynuyor.
Killing spree for the red team. The red team's streak has just been terminated. The blue team's streak has just been put to an end.
Geliyorum. Geliyorum bekle. Geldim oğluşum, geldim. Ne istiyorsun? Gel. Yalnız mı kaldım burada? Ben gittim mi?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. The red team doesn't have a lot of time left.
Great. You're about to win.
Ya Yiğitcan'mış bu sefer. Öbürü değilmiş şerefsiz. Hadi lan, çok az kaldı. Kazanacak. Oğlum bu Yiğitcan ne lan? Ya nereye gitsem orada şerefsiz.
Killing spree for the red team.
Son olarak seni vuracağım. Hı, adam öyle. Kazandık arkadaşlar. Gel. Gel. AVM modu oynayacak 1 vs 1. Kim yerse bakalım.
Şunu indirdiydim, indim mi lan? Yok oha ya. Şu inmedi. Dur dur oğlum. Birebir AVM. Niye bunlar inmiyor? Neyse boş ver. Onun yerine takmıyorum maç yapacağım. Onda iyi oynuyorum. Arkadaşlar görüntüyü kabartıyorum. Hem ben göremiyorum hem de siz göremiyorsunuz. Öyle kötü oluyor. O yüzden hem yatarak oynuyorum hem de. Görüntüyü kabartıyorum. Şimdi bunların işi 27 seviyeyim. Bu 10 onu benden bir kat olan şey. Oh my god, Victor'a bak Victor. Bak. Ana. Çok yaşa mavişim. Hapşırıyor bir de.
Team match, let's go.
İlk önce şunu at. Nerede sıkıyor arkadaşlar bu? Kabartma, kabart. Hani maviş var ama. Benimle beraber oyun oynuyor, video çekiyor.
Red team.
Lan ya. Ya oğlum arkamda ne yapıyorsun? Ha. Yerim lan. Yerim lan.
Tamam anneciğim, tamam.
Ağzına sıçarım senin. P90 ver lan P90.
Reloading.
Oh be. Dünya var ya.
Cover me. Reloading.
Kime sıkıyorsunuz lan? Hayır ya, mermi bitme ya. Merminin yüzünden oluyor şey. 14 seviye adam beni vurdu. Gel lan gel. Gel.
Killing spree for the red team.
Bak. Efsaneviymiş bir de. Gay aslan parçası gay. Senin hile.
Has just been terminated.
Öldürsün. Sıkıntı yok. Yeneriz zaten biz bunu.
The red team is in the lead.
Al.
Cover me.
Ya bu arkamda. Bu var ya bu şerefsiz.
Ya oğlum bu ne? Tövbe estağfurullah. 5 kalın, 3 kalınca atıyorum. Şu an ben üstüne oturayım diye oturmadı. Ya oğlum bak ben bunu görüyorum oğlum, geliyorum. Tamam. Ağlama abi.
Reloading.
Ya yeter artık. Şerefsiz pusmuş. Oraya nasıl çıktı lan bu? Ya oğlum. Tabii neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Görüşürüz.